Futbol kalitesi çok üzülerek söylüyorum, çok düşük. Teknik taktik anlamda çok düşük. Tempo anlamında çok düşük. Hiçbir şekilde dinamik oyun yok. Hiçbir şekilde planlanmış ve her seferinde aynı şemayı gördüğünüz bir oyun yok. Bunları maalesef göremiyoruz. Daha çok fazla saldırmayı, mücadeleye girmeyi, her konuda kafasını ayağını <laughs> topa sokan bir yapımız var. Ama artık takımlar analiz konusunda ve teknik taktik konusunda o kadar geliştiler ki bu tarz çok kolay artık oyun dışı kalabiliyor. Oyun dışı kaldığında çok kolay goller yiyorsunuz. O gollerden sonra bizim yapımızda bu da var. Demoralize olabiliyoruz. Demoralize olduğunuzda vücut diliniz düşüyor. Ve taktik fiziksel ve teknik taktikte cevap veremiyorsanız o zaman çok kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet, şu an hocamız bir Almandır. İspanyollardan faydalanmak istiyoruz. İtalyanlardan faydalanmak istiyoruz. İngilizlerden, Fransızlardan. Biz Türk ekolünü kuracağız inşallah. Bunun içinde ama önemli olan örnekler, kıyaslamalar, temeli atmak için kendi formülümüzü oturtmak için bilgi topluyoruz şu an. Bilgi topluyoruz. Biz hiçbir şeyi kopyalamak istemiyoruz. Biz uluslararası international, esnek olan, çözüm üreten ve dünya futbolunu dillendiren bir ekol olmak istiyoruz. O yeteneğimiz var, o azmimiz var, o tutkumuz var. Aslında her şey var. Dokunuşları ve öncülük etmek, arkadaşlarımızı bu süreçlerde desteklemek bizim sorumluluğumuz. Bunu hoca eğitiminde 1,5 yıl önce başlayan müfredat değişikliğiyle, içeriği değişikliğiyle, eğitimcilerimizi güncellemekle, özgüvenini aşımakla Bir yola çıktık. Geçen yıl Eylül ayından başlayan kurslarımızda bunları rayına soktuk. Tabii ki düzeltmeler olacaktır. Eksikler illaki vardır. Bizim de zamana ihtiyacımız var. Çünkü bu eğitim oturduğunda belki 3-4 yıl sonra bunların meyvelerini göreceğiz. Değişim kesinlikle yaşanıyor. İlk önce Fatih Terim'e, Şenol Güneş'e, Mustafa Denizli'ye, onların küçükleri olarak teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hangi şartlarda bu başarıları elde etmişler, hangi şartlarda bu azimle, bu inançla bizleri inandırmışlar, ileriye taşımışlar. Onları o konuda tekrar tebrik ederim. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Ama tabii ki biz futbolcuyduk. Futbolculukta bir yerden sonra emekli oluyorsunuz. Bu hocalıkta da öyle. Emekli olduklarını söylemek istemiyorum ama değişim her zaman şarttır. Motivasyon her zaman şarttır. Özellikle o güç, zaman ayırma her zaman şarttır. Özellikle bugünkü futbolumuzda genç hocalarımızın fark yarattığına da inanıyorum. Farklı bakış açıları, heyecanları, biraz daha düşünceli olmaları, bazı konularda kendilerinden emin olmadığında istişareye değer vermeleri, bunlar çok çok kıymetli. Ve en önemlisi bilgi topluyorlar artık. Telefonlar durmuyor, oraya ulaşabilir miyiz, buraya ulaşabilir miyiz, orada tanıdık var mı? Yani harbiden kendilerini geliştirmek istiyorlar. Bu da Türk futboluna yarın bir gün yansıyacak, ben buna inanıyorum. Ve Türkiye Ligi'nde son aylarda baktığınızda her takımda ortalama 2-3 tane genç kardeşimiz artık var. Biz onlara sahip çıkmamız lazım. Biz herkesi takip ediyoruz. Burada geçmişinde bir Türklük olan kardeşlerimizi. Evet, Ferdi'nin avantajı nedir? 4 yıldır Türkiye'de oynuyor. Türkiye'yi artık biliyor. Biz kendisiyle de görüşmelerimizde Türkçesini de geliştirmesi gerektiğini. Çünkü dediğimiz gibi bir A milli takım futbolcusu sadece saha içi değil, saha dışı da sorumlulukları var. O sorumlulukları en iyi şekilde yansıtması ve en azından o niyeti göstermesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü baktığınızda 84-85 milyon insanımız bu takımı destekliyor, sahipleniyor ve tabii ki beklenti de oluşuyor. Onun hakkını vermemiz gerektiğine inanıyorum. Ferdi bize değer katacaktır. Ama Ferdi de tabii ki diğer arkadaşlarımız gibi her hafta performansını göstermek zorunda, başarılı olmak zorunda ve Gelişime açık olmak zorunda. Onu hoca bilir. Ona ben bir şey söyleyemem. Ama hocanın kendisiyle görüşmesi, ondan sonra kendisinin de kabul etmesi onu işaret ediyor. Ama gelecek haftalar ne olur ne olmaz onu zaman gösterecek. Son tercih her zaman hocanındır. Aday kadro tartışması her zaman olacaktır. Yani burada tabii ki burada camialar var, taraftarlar var. Burada herkesin favori oyuncusu vardır. Ama burada önemli olan unsur bizim için kolektif, uyumlu bir 11 sahada bulunması ve inanması. Burada son kamplarda yenilikler oldu. Biraz da genç arkadaşlarımız geldi. O genç arkadaşlarımız bir heyecan kattı ve onların gelişmesinde inanılmaz faydalı olacaktır. Ama bunun dozu çok önemli. Burada genç ve tecrübeli kardeşlerimizi en iyi ortamı sunmak zorundayız. Tartışma dediğim gibi her zaman olacaktır. Herkes aynı fikirde olmayacaktır. Ama herkes bundan emin olsun. Biz bu takımın en iyi şekilde Türkiye'yi sadece Hamit'i, Ahmet'i, Hasan'ı değil, <laughs> Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmesi. Burada kesinlikle kişisel bir konu söz konusu olamaz.